Çok coşkulu bir şekilde elimizden geldiğince kutlamak istiyoruz.
TurkNet'liyim çünkü farklı olanın peşindeyim.
TurkNet'liyim çünkü başarı ilk hedefim.
TurkNet benim bir parçam gibi.
Sağ olun, var olun hepiniz.
Tüm katılımcılara teşekkürler.
Taahhütsüz, tarifesiz, kendi altyapısıyla fiber internet hizmeti sunan, efendim üstelik Türkiye'nin en hızlı bağlantısını sağlayan operatörlerden biri olan, yani daha neler neler işte.
Umarım sizler de bu duyguyu benimle paylaşıyorsunuzdur. Bunun nedeni sizlersiniz, bizleriz, takımız. Bizler birlikte daha neler başaracağız. Çok teşekkürler.